Evet dostlar, bugün iki adventure. Önce Malta Şelalesi, ardından Özdere Radar. Evet, yani tansiyon yüksek olursa böyle <laughs> muhabbetimiz bir miktar gecikebilir ama. Oo. Ohohohoho. Oo. Büyük bir parça kopmuş. Oo. Buranın çamuru meşhurdur. Oo. <laughs> Yağmur sonrasındaki kaynak sularının akışı inşallah barajlarımıza da faydası olur. Allah nasip eder de bu yazı tedirgin geçirmemiş. Tabii Allah ömür ve imkan verirse. Yani buranın doğasını daha çok seviyorum ben. Ops. <laughs> Evet. Bol çamurlu araziye geldik. Ah.
<laughs> Yapma onu yapma. Şimdi daha önce biz hep bu diğer yolu kullanarak devam ediyorduk. Ama bir gün biz arkamızda iki kişiyi kaybettik. Onlar da buradan <laughs> devam edip ileriden farklı bir yola girmişler. Onların sayesinde farklı ve zevkli bir rota keşfi yaptık. Bugün de hazır başlamışken onların o rotasını takip ederek gidelim diye bu tarafa doğru geldik. Burası mıydı? Değil. Sağlam kayıyor. Buradan bir yerden olması lazım ama tam net hatırlayamadım ama birazdan gireriz herhalde. Bu kadar gitmemiştik ya. Gitmiş miydik acaba? Burası bayağı maceralı bir parkur. Of. İlk başlar bu kadar yumuşak gibi gözüküyor ama aynen. Zemin şu an kayalık. Birazdan toprak, birazdan taşlık.
Güzel güzel. Anlatacağım yukarıya çıkınca. Ops. <laughs> Kötü attı. <laughs> Çok kötü attı hem de. Ah. Oh. Ah. Hadi lan.
Daha önce bu rotayı geçmek için yaklaşık 2 saat falan uğraşmıştık. Yani tabii işte grupta kişi sayısı çok olunca ve tecrübeler birbirine eşit olmayınca bu şekilde problemler. Ya aslında problem değil. Biz mücadeleyi seviyoruz. Çünkü her turda bir önceki halinle yarışıyorsun. Yani kendini geliştirmek için, tecrübene tecrübe katmak için ekstra çaba sarf ediyorsun. Mesela daha önceki saatte, 2,5 saatte geçtiğimiz yeri şimdi yaklaşık 10 dakikalık gibi bir sürede herhalde Allah'ın izniyle tamamlayacağız. <laughs> Onu yapma. Onu yapma. Aha. Ya biraz çok fazla yaklaştım. Vizörüm de açık. Kaskımın içinin taşlarla dolması an meselesi. Hafif gaz açmasına bakar. Hemen hemen şöyle söyleyeyim, hiç tutunmuyor motor. Motorun arka teker çok kayıyor. Yani geziyor aslında, kaymıyor. Şimdi öndekinin izinden gitmek aslında konforludur ama şöyle de bir handikapı vardır. O toprağı yumuşatır. O yumuşattığı topraktan siz ikinci defa geçerken daha fazla zorlanırsınız. Bir de yolda gördüğünüz risklerden kaçınılmak gerekir. Siz o riskten öndekini takip ettiğiniz için kaçınamazsınız. Onun için <laughs> ellerim su içinde. Oh. Ama 10 dakikada tamamladık rotayı yani. 2,5 saat sürmüştü arkadaşlar. Bundan önceki bu geçtiğimiz yer.
Biz bazen patikada antrenman yapıyoruz. O patikada antrenman yaptığımız yerde ilk inişimiz yaklaşık yani bir saatin üstündeydi ve ciddi bir mücadeleyle o patikaya inmiştik. Şimdi önümdeki arkadaş Hüsamettin. Hüsamettin'le biz yaklaşık ikinci senemize giriyoruz. 2 yıldır beraberiz yani. Bu tarz sürüşlerde o en son o patikadan inişimiz Hüsamettin'le 5 dakika 25 saniye kadar bir süre tutmuştu. Hatta biraz daha zorlasak herhalde 4-4,5 dakikada ineriz diye düşünüyorum. Yani şimdi gelişimin bu evrelerini de takip ettiğimiz için bu tür gelişmeye dayalı sürüşlerin kazandırdığı özgüveni işte izleyen motorcu arkadaşlarım ne demek istediğimi çok iyi anlar. Cümleyi tam toparlayamadım. Ama yani bir önceki halinizi biliyorsunuz. Bir sonraki, ondan bir sonraki, ondan bir sonraki halinizi de biliyorsunuz. Şimdi an ve an o gelişmeyi takiben üzerinizde ciddi manada bir özgüven oluşuyor. Ha bu zararlı olan özgüvenden bahsetmiyorum. Yani kontrolsüz özgüven havacılıkta öldürür. Motorda da kazaya sebep olur. Bu şekilde bir özgüvenden bahsetmiyorum. Özgüven, ya evet ben bir şeyleri doğru yapıyorum ve daha önce zorlandığım yerlerden artık daha kolay geçebiliyorum. Bunun sizde yansımasıdır. Muhtemelen ikisi de aynı yere çıkıyor ama biz buradan devam edelim. Doğada vakit geçirmenin, doğada zaman harcamanın, doğanın içinde nefes almanın insan psikolojisi ve fizyolojisinde oluşturmuş olduğu etkileri daha önceki sürüşlerimizde de defalarca değindik. Ama yeni izleyen arkadaşlarımız için doğada geçireceğiniz, özellikle stresli zamanlarınızda doğada geçireceğiniz yarım saatin bile sizin hem fizyolojik hem psikolojik sağlığınız üzerinde çok ciddi etkileri olacak, olumlu etkileri olacak. Onun için bunu es geçmeyin. Mesela depresyon tedavisinde antidepresanların yürüyüşe, yani düzenli olarak yapılan yürüyüşe bir kıyaslamasıyla ilgili araştırma raporu okumuştum geçmiş dönemlerde. Yani yürüyüşün etkisi normal hafif depresyonlarda, depresyon biliyorsunuz çöküntü demektir. Ruhsal çöküntü manasına gelir. Bir şey yapmak istemezsiniz. Hafif bünyenizi zorlayıp da yürüyüşlere başladığınızda yarım saatlik tempolu bir yürüyüşün ardından vücudunuzda oluşan o hormonal değişikliklerin olumlu yansımalarını hissetmeye başladığınızda o çöküntüden hiçbir şey kullanmadan, hiçbir şey yapmadan pozitif bir etkiyle uzaklaştığınızı görürsünüz. Aynı şey bu durum için de geçerlidir. Hatta şu an adrenalinle beraber endorfin salgılanır. Yani başınız ağrıyorsa bile şu ortamda baş ağrınız ilaç kullanmadan rahatlıkla geçecektir. Buradan sola. Evet. Toprak rengi çok sık değişiyor. Şu an kırmızı bir toprağın üzerindeyiz. Evet. Şu an ops. Dal çarptı. Ya aslında vizör açık gitmek ormanda gerçekten tehlikelidir. Hem sinek böcek, gerçi kış mevsimi itibariyle sinek böcek yok ama öndeki arkadaşınızın lastiğinden çıkacak taş parçaları, kum parçaları, fark etmeyeceğiniz bir dal parçası direkt Allah korusun yüzünüzde gözünüzde bitebilir. Onun için yani her ne kadar sevmesek de bizim sağlığımız açısından önemli bir durum. Vizörümüzü kapatarak devam edelim. En sevmediğim yol burasıdır yani. Böyle elma kadar büyüklüğünde kayalıkların olduğu, kaya parçalarının olduğu yollar. Ne motor tutunur, ne siz keyif alabilirsiniz. Titreşimden sesiniz bile titrer yani. <laughs> Loctite olmayan bütün vidalarınız gevşer. Kırmızı toprağımıza kavuştuk.
Ah. He? Ne? He he. Drift atacaksan at. Niye? <laughs> Sen bilirsin. Burası Özdere Yangın Gözetleme Kulesi, radar diye tabir edilen zirveye çıkıyor ve mükemmel bir manzarası var buranın. Yani Seferihisar'dan Kuşadası'na kadar bütün sahil hattını çok rahatlıkla izleyebiliyorsunuz buradan. Uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Lodos'un o rahatsız edici etkilerini görmeden bir ziyaret edelim istedik. Sanki burası mıydı? O yol ayrımı geçtik mi? Hayır, geçmedik ya, daha ayrıma var. Bir ayrım geçmemiz gerekiyor. Orada evet. Yanlış hatırlamıyorsam burası olması lazımdı.